Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere tabii ki şunu merak ediyorsunuz. Acaba sıralamamız ne gelecek? İşte tyt ve AYT'de şu netleri yaptık. Neler gelebilir? Ona göre üniversite hayalleri kuruyorsunuz. Tabii de ilk önemli olan şeylerden biri de sınav ne zaman açıklanacak? Şimdi arkadaşlar bundan önceki senelerde de bununla ilgili tahminler yapmıştık. Bazı tahminlerimiz tutar, bazı tahminlerimiz tutmayabilir. Ama ben kendi öngörümü sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki bu tamamen öngörü, olacak diye bir şey yok. Ama şunu düşünüyorum arkadaşlar. Sınav 18-19 Haziran'da gerçekleşti. Benim tahminim, yani normalde verilen süre 20 Temmuz gibi. Yani o civarlarda olacak. Ama benim kendi şahsi fikrim, bayram içinde olabilir mi bilmiyorum ama 15-16 Temmuz arasında diye düşünüyorum. Yani 20 Temmuz gibi açıklandı ama sanki 20 Temmuz'un o haftasına kalmaz da sanki 15-16 Temmuz, yani o bayram zamanına olurmuş gibi. Tabi burada bazı arkadaşlar hocam işte bayram zamanı sonuç mu açıklanır, burnumuzdan gelmesin de diyebilir ama benim kendi öngörüm bu şekilde arkadaşlar. Çünkü ÖSYM söylediği zamanlardan hep önce açıklıyor. O yüzden ben o kadar sürmeyeceğini düşünüyorum. Yani Temmuz'un çok da başını bulmayacak. Yani o şeyleri beklemiyorum ama Temmuz'un çok da sonunu görmeyiz. O yüzden 20 Temmuz gibi ilan edilmesi, öyle bir şey var herhalde. Ama benim kendi şahsi fikrim yani 15-16 Temmuz maksimum, yani o bayram zamanını da içine alabilir diye düşünüyorum ama sanki o civarlarda açıklayabilirlermiş ki bir an önce açıklamalar arasında sizler açısından değil, en azından hazırlanacak mısınız, tekrardan mezuna bırakıp bırakmayacağınız belli olacak ya da ona göre nereleri tercih edeceksiniz, güzel bir ortam oluşacak. Yani bir an önce açıklanması tabii ki herkes için daha iyi. Çünkü bazı arkadaşlarımız tam arafta ya ben mezuna kalırım diyor, bazısı ya belki istediğim şeyler gelmese de ona yakın bir şey gelirse belki tercih yaparım gibi belki düşünüyor, bilmiyorum ama benim kendimce sınav için öngörümün bu şekilde olduğunu. Arkadaşlar bundan önceki Bir videomda tyt ve ayt netlerine göre sıralama tahmininde bulunacağız. O bulunduk. Onunla ilgili yani bunlar tamamen öngörü arkadaşlar işte. Bu şimdiki yaptığımız da bir öngörü. Orada da sizlere söyleyeceğimiz şeyler yani tamamen olabildiğince hani yaklaşık şeyler, yani en kötü ihtimaller, en kötü senaryolar tıpkı bu tarih olayında da olduğu gibi. Yani bazen acımasız eleştiriler oluyor. Hocam diyor siz diyor yorum yapmayın diyor, bilmem neyi diyor. Arkadaşlar yani burada biz zaten bunu bilme şansımız yok. Ama biz en azından sizlere bir şeyler de olsa, bir nebze de olsa yararlı olabilir miyiz? Yani başka bir amacımız yok. Kesin böyle bir amacımız yok. O yüzden hani her zaman sizlere doğru şeyi yaklaşık olarak da olsa ulaştırmaya çalışıyoruz diyelim. Yani yoksa burada işte ben bildim havasına girmekten ziyade olabildiğince söylemeye çalışıyoruz. Bu sınavla da ilgili arkadaşlar konuşulan şeyler zaten tekrar tekrar konuşuldu. Artık sınav sonuçlarını bekliyorsunuz ve merakla bekliyorsunuz. Bazı arkadaşlarımızın gerçekten beklediğinden iyi geçti. Bazı arkadaşlarınız beklediği seviyede geçmiş olabilir. Bazılarının da beklediğinden kötü geçmiş olabilir. Ve siz şu an itibariyle bir an önce sınavın açıklamasını bekliyorsunuz. Ben de en azından nasıl bir tarihte olabilir en azından size bununla ilgili bir şeyler söylemek istedim arkadaşlar. Yani 15 Temmuz 16 Temmuz en geç olacak şekilde bir senaryo diye düşünüyorum. Ondan sonra da arkadaşlar size işte 2 hafta gibi bir süre, ona göre de o süre zarfında bir tercih şeyi, ondan sonra da arkadaşlar artık sonuçların açıklanması durumu, onunla da ilgili o zamanlarla da ilgili videolarımızı çekeriz arkadaşlar. Bu videoda sizlere özellikle yani hangi tarih daha yakın ya da daha olması muhtemel onunla ilgili bir video çekmek istedim. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun, arkadaşlarınıza önerin, videolarımızı beğenin ve lütfen abone olarak izleyin. Abone olarak izlemeniz size bir şey kaybettirmiyor ama bize gerçekten kazandırıyor. Şöyle bir şey kazandırıyor. Üst taraflara YouTube bizi öneriyor. Her üst tarafı önerdiğinde de yeni öğrencilerle tanışıyoruz. Belki de bazı dokunacağımız öğrencilere dokunamıyoruz sırf bu yüzden. O yüzden onlara da dokunmak istiyoruz. Bazıları diyor hocam diyor işte çok fazla kimse öğrenmesin. Ama işte bizden daha büyük kanallar var. O daha büyük kanalları birbirlerine söylüyorlar. Demek ki o şekilde çoğalıyor. İşte biz de büyümek için arkadaşlar maalesef bu tarz şeyleri sizlere tekrar tekrar söylemek durumunda kalıyoruz. Belki de bize kızıyorsunuz. Lütfen kızmayın. Sizler için bir şeyler yapıyoruz. Biz de ancak bu zaman anlayabiliyoruz doğru yapıp yapmadığımız diyorum. Arkadaşlar lafı daha fazla uzatmıyorum. İnşallah öngörümüzde de haklı çıkarız. Sizlerin de sonuçları gerçekten sizlerin beklediği gibi çıkar diyorum. O tyt ayt tahmini ile ilgili videomuza hala yorumlar yapabilirsiniz. Orayla da ilgili sizlere biz geri dönüşler sağlarız arkadaşlar. Duymayan arkadaşlarımız en azından buradan da duymuş olsun. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her zaman yüzünüzde gülümseme eksik olmasın diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.